O gün geldi. Brawl Stars hesabımı göstereceğim. Şimdi arkadaşlar şu Brawl Pass'tan başlayalım. Ben Brawl Pass'i bitirdim. Hatta efsanevi de aldım. Ee, hemen şunu şuraya alalım. Gelelim. Karakterlerim otuz sekiz tane. otuz sekiz tane. Şöyle bakın. Çeviriyorum, ben susuyorum. Ya, kanala abone olmayı unutmayın. O efsaneviden bu karakteri çıkarttım. Arkadaşlar bir de e, bu karakter çok mu iyi? Vallahi söylemeyi unutmayın. Ben bilmiyorum. Şöyle Mortis yirmi üç rütbe. Ama da ablamın Edgar'ı yirmi beş rütbe. Leon'un var bir efsanevi. Başka da yok. Şöyle tekrar tekrar göstereyim. Benim de Edgar'ım var yirmi iki rütbe. yirmi iki yaptım. Yani o kadar iyi ki. Şimdi e, ne yapalım? Dükkanı gösterelim. Dynamike'a. Dükkanda zaten herkes biliyordur. Bunlar var. Şimdi ben şu an Grom'u açıyorum arkadaşlar. Sonra da zaten bunu arkadaşlar yoruma yazmayı, yorumlara yazmayı unutmayın. Burada Crow mu, Spike mı, Sandy mi, Amber mı seçeyim? Siz yorumlara beklerim. E, burada da hangisini seçeyim? Bunlar. Ve zaten bir daha efsane açıyoruz. Bu kadardı karakterler. Arkadaşlar şimdi ve işte bu. Kulübün adı bu. Girebilen isteyen girsin. otuz dokuz Max serisi. Arkadaşlar kupam bu. Ve beni aratıp bana istek atabilirsiniz. İstediğiniz gibi istek atabilirsiniz. Sizin için her şeyi yaparım. Yorumlara bir şey yazmayı unutmayın. Hadi şimdi biraz bu kadar kişi gelmiş. Durun lan, şuna bir bakalım. Şuna arkadaşlar bir bakalım. yirmi üç rütbe var arkadaşlar, gördünüz. Bende olmayan oyuncular çok. O efsanesi de benden çok. Şeyi nereden buldu ya? Şu ah, em, rengarenk şeyi ve onu. Ama biz bir şey demiyoruz. Hemen mega kumbaradan çıkıyoruz. Ee, Dynamike seçmeyeceğim. Hmm, şunu seçeceğim. Savaş topundayız ve maça giriyoruz. Hadi bakalım ne olacak. Haydi bismillah. Sutu, Shelly. Shelly çok gıcık ultisi ya. Altın ejderha. Şu arkadaşlar altın ejderha hileyle veya hileyle karakter çıkartma şeyi varsa yorumlara yazmayı unutmayın. Şurada bir gördüğüm gibi aynen öyle. Şurada Shelly vardı. İzin vermeyeceğim.
Ultiyle atalım hemen ilk golümüzü. Sutu delisi zaten öyle salak gibi gidiyor. Burada da <laughs> Sutu öyle duruyor.
Let's stay calm, but think fast.
Hepsi ortadan geleceğine göre şuradan şöyle bir, şöyle iki. Bir kişi öldürebildim iki ultiyle. Deli. C. Ve bizimki de öldü.
I got your back. Now you see how it's done.
Galiba. Aynen öldü. Şuradan şuradan şuradan. Hocam bir ultim de olabilir mi?
Where there's smoke, there's fire.
Şöyle Allah rızası için gelme. Gelme.
Holy smoke.
Gelme. İyi oldu. Eğer gelirse işimiz
Smoking.
iyi oldu. Brawl Stars hesabım böyle. Arkadaşlar bir de iki tane Brawl Stars'ım var.
I'm amazing.
Onu da gösteririm bir gün. Ama eğer isterseniz yorumlara verin yani isterseniz.
But I'm in no way heartless.
İstemezseniz. Bununki felaket ustası. Üf, çok iyiymiş. İyiymiş. Maç kazandık. Görev yapalım. Tek bu mu görev? Bari bayrak kapmaca yapak. O yok mu? He bu. Şimdi onda neye gider? Daha tik çok iyi gider. Hadi. Yeneriz. dört dakika olmuş. Arkadaşlar P E S hesabımı iyice iyice başka şeyler yaptım. Onu da bir gün gösteririm. Eğer yorumlara yazarsınız. Herkes her şeyi yorumlara yazın arkadaşlar. Yani. Şöyle şöyle adamsınız. Ve geçtik. Hadi orayı da yapak. Bir tane tane tane. Yollayacağım. Hepinizi teker teker kesecek ha. Al size uçlar. Oğlum lan sizin işiniz bitti lan. Biz neden burada duruyoruz? Ama orası adamın takımı çok iyi abi ya. Hı, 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 hı.
Meşhur gol. Hayır. Yeniliyoruz arkadaşlar. Daha yeni videoda olduğumu unutmuşum. Evet, yenildik, kaybettik. Görevin beş savaş kazansa artık görev. Biz burada hiçbir şey yapamayız. Yani kazanamayız. Adamın adı Deniz Döner abi. Onun öyle bir döner var mı yorumlarda yaz. Adamları bitirdi ya. Alın alın. Adamlar bizde önde alt tarafı. Onlar doksan oldu. Hayır, hayır. Hayır. doksan. Biz seksen beşiz. Eğer bir adım atarlarsa doksan bir olacak. Esra hiçbir şey yaradığın yok farkında. Şöyle son kez de bari şey atar. Adamlar doksan beş, doksan altı, doksan yedi, doksan yedi kaybettik. Yani öylesine göre olsun. Kaybettik. Kaybet. Kaybettik. Hayır ya, hayır ya. Öf arkadaşlar. Yenilsek de kupa gitmiyor, iyi oldu. Görev beş savaş kazan değil mi? Bir git lan. Değiştireceğim. Bakalım ne gelecek. <laughs> Bunları yarım saatim uğraş uğraşamam. on beş düşman yok et diyor ya. Aynı şeyi veriyor. He, savaş topu ne güzel ya. Doğru değil mi arkadaşlar? Bir de benim şeyim bu. Bir dakika, bunlar kim lan? Saçma sapan birler. Şöyle El Primo'nun bende bu kostüm var arkadaşlar. Bununla yapacağım. Hmm, bizi ben hemen şunu çekeyim. Çeksin. Hı. Şunu şöyle yapalım. Şunu yukarıya kaldıralım. Hadi başlayalım. Sonra da zaten bu görevlerin hepsi bitmesin. Dörde kadar yapayım eğer tabi kazanabilirsek. Sonra da oğlum Frank ne alaka lan bendeki? Frank ne alaka? Abim çekelim minik kız. Minik kız. Hadi yolla. Arkadaşlar yani adamlar resmen Primo fake attı lan adam bana. Uf, her yerden bir düşman geliyor. Ver bana atayım golü. Anca boş yapıyorum. Ah, vermediğin için atamadım. Sabahtan beri vermediğin için. Çekil lan. Üf, çok iyi.
İnternet gitti. Ne oluyor ya? İnternete tükürüyor. Gelelim. Sen gel. Hadi yolla. Hadi hadi. Gol. Gol. Çok iyi, çok iyi. Hadi. Yeneriz. Şuradan direkt şuradan hepsini de ben yiyelim. Hı? Ve Goceto gol attı. Maç bitti. Yıldız oyuncu benim. altı kişi. Hepsini bir kere. Hepsi yok lan, hepsini iki kere. Hadi bakalım. Edgar ne diyeceğim? Edgar hayır diyecek. Sona kadar bekliyorsa tabii. İnsanlar böyle gıcık ediyor arkadaşlar. Of. Ya bendeki Frank ne alakalı Allah'ını seveyim. Karşı rakipte Frank var. Haydi bismillah. Ultim dolarsa çok. Of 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 of. Ölecektim. Darlıyı bir öldürsek. Combo yaptı adam. Şuradan gelsek. Rico'yu direkt yollasak şeye. Benim ultim dolup ikinci yarıyı bekliyorum. Ee, tabii biz gol atarsak hepsi ortadan gelecek ya. Üf, Darly combo yapıyor. Combo Darly. Çok iyi gol değil miydi? Mükemmeldi arkadaşlar. İyi ki aha hepsi ortadan gelmedi ki. Yüz beleş atayım mı? Böyle atacağım. On bir dakika olmuş. Yıldız oyuncu Poco ne alaka lan? Doğru bir kişi öldürmüş. dört beş yapınca hatta açayım sizin için. Ustalık çılgınlığı. Arkadaşlar ben şimdi Grom açıyorum ya. Lütfen Grom'u açınca ne seçtiğini sö- söyleyin. Sen de Amber, Spike, Crow. Kitty de sonra veriyor zaten. Hocam verin bana direkt. Ben buradayım. Bir kişi öldürmesem de hiçbir şey olmaz. Ah. Ver bana. Hiç vermeseydim. Boşuna dedik de ver diye adam bizi duydu. Kaç. Öldü. Hadi. Yeneriz bu maçı da. Neden üzgünüm lan ben? Direkt alacağım topu şuradan şöyle.
Nerede lan bir de? Sen bana cesaret mi ediyorsun lan? Hayırlı sen. Bak. Poco atarsın Poco. Poco senin ben hiçbir şey yaradığın yok ya. Bir de diyor ki ben efsaneyim. Tabii efendim. Çok efsanesindir. Gel gel bili bili bili. Oo beleş top. At gitsin. Ne vuruyorsun lan? Babana saygılı ol. Terbiyesiz. Ne vuruyorsun lan? O, oraya gelirsen döveceğim lan. Cesaretimi topladım geliyorum işte. Geliyor. Gelemiyor. Güzel ol. Bir de ben tam ulti doldurdum, çok iyi. Ana koltuğum İtalyalı dolu. Şuradan vursam gol olur mu? Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Hepsi ortadan gelirse boş olur. Burada saklandım, böyle şey var. Hayır ya, yedik. Adam küfürlü şey yazmış herhalde. Neyse, ben küfür kullanmıyorum. Şurada bekleyelim, zaten öldüremeyecekler. Şurada bekleyip pusu kursam ne olur? Ya lan. Bir bir. İlk biz gol attık benim sayemde. Nereye ne yapacağım? Ne? Yok lan. Bir beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Vallahi nereye götürüyorum? Bilmem de. Neyse. Aha koltuğun hiper dolu. Hocam direkt atladım nereye atladıysam. Atma. Öldürdüm ilk defa. At ki. Hocam ya. Ultim bir de olsa şuradan. <laughs> Hayır. Üf. Adamsın kol. Her yer kırıldı da tamam okeyim de. Hocam ben iş böyle olur. Lan yeter oğlum yeter. Yeter. Yeter ya. Bir berabere mi bitecek lan maç? Oha ilk defa beraberlik göreceğim. Hay hay. Adamsın Poco. Hay hay. Beleşe Colt öldü. Beleş Colt.
Ana bir ses çıkıyor. Sonra ne oluyor? Bunlar ana herkes kaybetmiş sayılıyor. Hmm, tekrar hiç kupa vermezse yalan atıyor. Ana doksan ikide kaldı. Durum ne? Ne oldu? Oyun dondu arkadaşlar. Vallahi oyun dondu. Alo. on altı dakika mı? Yok artık. Hocam yani. Oyun dondu. Hmm, ne oluyor abi? Heh, on dokuz kupa. El Primo. Buradan hemen gidelim şeyi alalım. yüz güç puanı. Ben şey için bekliyorum. Durun çıkabilirsem çık. Çek çekil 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 çek. E yukarıdaki şey çekilsene. Hemen şuradan çık. E, El Primo ile oynamaya devam et. Bizimkiler doldurmuş mu doldurmamış. Şuradan şöyle çık. Kaç tane savaş kazandık şu ana kadar? Daha iki tane mi? Neyse arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Durun hemen. Arkadaşlar şunları ben almadım. Baksana şunları ben hiç almadım. Oyun almış sayıyor. Baksanıza. Hatta beleş bunlardan vermiş bana. Görüşürüz. Bay bay.